Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar arkadaşlar, ben Kaho. Bildiğiniz üzere arkadaşlar yayınlara başladım. Yayın linkini video altına bırakacağım. Hatta videoda da sabitlerim kanal ismimi. Bu arada yayında toplamda on dört K U C değerinde kasa açılımı yapıyoruz. Sizleri de yayınlarıma beklerim. Yayın adresimi tekrar söylüyorum. Video altına sabitlerim. Gelip takip ederseniz çok memnun olurum. Hadi şimdi videoya geçelim. Let's go. Bak bu M dört çıktı. <laughs> Şimdi bizim burada şansımız ne kadar kırılırsa o kadar iyi. Ay insan bazen insan bazen şaşırıyor değil mi? <laughs> Bir kez daha vuruyorum. Bu ne abi, Allah'ını seviyorsan. Kaldı beş. Ne yapayım ben bunu? Ben bunu ne yapayım abi? Şöyle bir geçişler yapayım. Belki şansımız kırılabilir. Hadi bakalım. Abi ben niye bu kadar çok şanssızım? otuz tane, e, şey çıktı bu M dört. Bir kere geç yapacağım. Kaybeden maskesi diyor. Bak oyun bende nasıl dalga geçiyor. Yok abi. Klasikten yüzümüz gülmedi. Şimdi burada, ee, Haydar kırk dört. <laughs> İlk önce dört tane tekli açacağım. Şöyle müziğimizi bulalım tekrardan. Ay insan şaşırabiliyor.
Geri dönüşüm el bombası. <laughs> Çöp. Evet. Tekli tekli gideceğim böyle. Abi de kırmızıya tek atmam yok mu?
Yeah. Только адик и хардбас, только хард, только бас, только водка и пивас, раскачает полюбас.
Güzel güzel. Dönüyor biraz.
Три полоски и очки, шлепки, семки и носки, раскачает андеграунд, в «Жигулях» наш долбит саунд. Врубай громче на сети, прокачай скорее низы, слушай, наш звучит хардбас, ты присядь, налей пивас, донк и бамбу накрути, Влади чекай, как звучит на сабвуфере у нас, как всегда звучит хардбас, как всегда звучит хардбас.
Bu ne abi ya? Şöyle bir geçiş yapacağım. Yok abi. Şimdi Only'ye geldik.
Как всегда звучит хардбас.
Müzikle birlikte açacağım.
Как всегда звучит хардбас, как всегда звучит хардбас.
Hadi bakalım. Garanti ödül geldi. Şuralarda bir yerde. Şaşırmadım.
Yeah. Кто сказал, что хардбас мертв, тот давно и сам стал дно.
Hiç şaşırmadım.
Ты спроси у пацанов, те, что трутся вдоль домов, что такое колбаса, как колбасит до утра, кто как тусит и без сна.
Bir onlu daha vuruyorum.
Слушай саунд нашего бля. Только адик и хардбас, только хард и только бас, только водка и пивас, раскачает полюбас.
Şurada garanti ödülümüz. Tam burada.
Донк и бамбу накрути, Влади чекай, как звучит на сабвуфере у нас, как всегда звучит хардбас.
Abi oyun ne yapıyorsun gözünü seveyim. Hayallerimin kadını diyor. Gönderelim klana. Birazcık kötü gidiyoruz. Vallahi ya. Müzikle birlikte gideceğim.
Как всегда звучит хардбас. Как всегда звучит хардбас. Как всегда звучит хардбас.
Şurada garantimiz. Şurada abi. İyi iyi. İyi iyi. İyi çıktı. <laughs> Hani çöp çok çöp çıkıyor ya. Bize çöp çanta verdi geri dönüşümlü. İçine atarsın saklarsın diye.
Ne kadar komik.
Şaka gibi oyun. Gönderelim. İyi iyi iyi. Vallahi böyle giderse hiç verecek gibi değil ama.
High track speed, водка, no liquid.
Artık üç tane garantimiz gitti.
What you do on Pornhub, Siberia, Париж транзит. I like Kazakhstan, I like Maria and Juan. Do you like my pretty pussy?
Çöp.
Direct Instagram. Oh, my friend, come to Russia for weekend.
Çöp. Çöp.
Oh, my friend, narcotic, don't forget.
Çöp. Ben bunu ne yapayım?
Join me in Kamaz and race, L S D Sputnik to space.
Ne yapayım ben bunu?
If you like romantic games, I'm sitting on your face.
Bak bu da burada dans ediyor ne güzel. Bir daha o dans yapsana. Gerçekten çok saçma ya. Bu ne abi? <laughs> Ben neden bu kadar çok şanssızım ya? Abi çöp çıkınca güzel de güzel kıyafetler üç. Çöp.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
İyi iyi. <laughs> İyi iyi iyi. Chat iyi iyi. Güzel. Güzel. Nice. Ama hala istediklerimiz çıkmadı. Gönder. Dans ediyor ne güzel. Hadi abi. Bu bence hiçbir şey vermeyecek. Normal. Bu ne? Bu ne abi şimdi? Bu şey mi? Ee, <laughs> çok aldın. Bir sukadan bir daha devam edelim. Bu da burada eğleniyor. Bak bak şunun haline bak. Kalp atar atmaz. Kalbi attan basacağım. At kalbini. Hadi bakayım. Eyvallah. Artık batıl inançlara inanmaya başladım. Ver bir destansı abi. Niye yani?
Bir bitmediniz ha.
Yüz- Bu ne abi, Allah'ını seviyorsan. Ya ben hayallerimin kadını ne yapayım? Yani bunun başını ne yapacağım yani? Başını mı alacağım ben şimdi?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Abi dokuz yüz seksen yedi kere verdin bana ya. Yeter artık, tam anladık. Hayallerimin kadını başı. Başını vermeyi seviyor herhalde oyun bize.
Yani bu şimdi <laughs> neyse. Bu nereden alıyor nefesi? Buradan mı alacağız nefesi şimdi?
Ayıptır ya.
Bak şimdi bak orada dans ediyordur kesin. Bir dakika, bir de erkekte dans etsin. Öyle açayım. Son üç tane kaldı. Vur o yumruğu. Yes. Goncalar için teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hiçbir şey vermedi bence. Çöp. Şunlara bak ya gerçekten. Bu ne ya? İnanılır gibi değil. Yani neredeyse on üç K U C falan vardı şu an bende. Topladığım sandıklarda. Biraz tekli gideceğim. Ben diyorum abi ben çok şanssız bir insanım. Bana diyorlar ki sen çok şanslısın. Bak, bak bunun keyfi yerinde dans ediyor ne güzel. Abi hiçbir şey vermedi ya. Ne bunu verdi, ne bunu verdi, ne bunu verdi, ne bunu verdi, ne de bunu verdi. Hep şunlar ya. Şu üçü. Şaka gibi. Üzüldüm ama gerçekten. Ne yapayım ki ben bunu? Ben daha iyi paraşüt var. He, konu demek ki ağlaman gerekiyor. Bak sen hayallerimin kadını seti. Te- keşke tekli açsaymışsın.
Yeah. Только адик и хардбас, только хард и только бас, только водка и пивас, раскачает полюбас.
Ee, a bende varmış ki zaten.
Три полоски и очки, шлепки, семки и носки, нас качает андеграунд, в «Жигулях» наш долбит саунд, врубай громче наш си ди, прокачай скорее музы, слушай, наш звучит хардбас, ты присядь, налей пивас, донк и бамбу накрути, Владик, чекай, как звучит, на сабвуфере у нас, как всегда звучит хардбас, как всегда звучит хардбас.
E bu da çıkmış önceden. Üzdü. Şahin bunu senin için açıyorum o zaman. Geç yapayım peki kalsın mı Şahin? Kendisi mi açılsın?
Давай. Как всегда звучит хардбас. Как всегда звучит хардбас.
Kendisi.
Как всегда звучит хардбас.
Tamam. Senin için.
Derdin ne? Söyle bana derdini.
Şahin şu an yayından çıktı değil mi? <laughs> Şahin şu an yayını kapattı gitti. <laughs> Şahin acayip şanslısın bu arada.
Yeah. Кто сказал, что хардбас мертв, тот давно и сам стал дно. Ты спроси у пацанов, те, что трутся вдоль домов, что такое колбаса, как колбасить до утра, кто как тусит и без сна.
Siliyorum oyunu. <laughs> Açayım Nurlan.
Слушай саунд нашего бля. Только хардбас, только хард и только бас, только водка и пивас раскачает полюбас.
Şahin Cici. Kendisi mi geçsin? Peki Nurlan. Kendisi mi açılsın?
Донк и бамбу накрути, Влади, чекай, как звучит на сабвуфере у нас, как всегда звучит хардбас.
Abi hiçbir şey vermedi ya. Çok üzdü beni. Çok umutluydum. Nurlan'dan sonra senin için açayım Arda. Bir de. Kendisi. Tamam.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum.
E Nurlan. Nurlan da şu an yayını kapattı gitti değil mi? <laughs> Açayım Arda. Kendisi mi e, şey olsun Arda? Arda'dan sonra senin için açacağım Mehmet. Kendisi. Hadi bakalım Arda senin şansına. Yasin hoş geldin bu arada. Takip edersen çok sevinirim. Arda. <laughs> Hoş geldin Yasin aramıza. Teşekkür ederim takibin için. Tamam. Senin için de açacağım Yasin birazdan. Arda da şu an yayını kapattı gidiyor değil mi? <laughs> Hadi bay bay. Şimdi Mehmet senin için açalım Kravle. Kendisi mi açılsın Mehmet, geç yapayım mı? Açacağım Yenton, Yenton senin için de açacağım. Kendisi. Ne güzel dans ediyor. Keşke şu çıksaydı ya. Mehmet için. Kaho Kravli için bu. Mehmet. Mehmet de şu an yayını kapattı. Sokarım böyle kasaya dedi.
<laughs> Şimdi Yasin buradaysa Yasin için açacağım. Yasin burada mısın? Abi hiçbir bir şey vermezsin ya. Nasıl bir sandıksın sen? Bir, iki, üç. Ben de şans yok ki zaten ya. Ya onunla açmayacağım. Tekli açayım Yasin senin için. Yasin için açıyorum. Hadi bakalım Yasin. Ondan sonra da Yenton için açacağım. Aleykümselam Merve, hoş geldin. Yasin? Yasin şu an yayını kapattı gidiyor. <laughs> Bu Yasin için de. İyi iyi. Evet. Yenton. Harbiden ya. Yenton senin için açıyorum bu arada. Onun için de açacağım. Sevip kavuşamayanlar için de. Hoş geldin tekrardan Merve. Takip, bir takip edersen çok sevinirim. E Yenton. Bu da senin içindi. Yine benim için. <laughs> Bu sefer de sevip de kavuşamayanlar için açıyorum. Hadi bakalım. Sevip de kavuşamayanlar için. Onunla açamam. Birazdan da Merve için açacağım. Gerçekten kavuşamadık. Ya son, son onlu kaldı ya. Son onlu kaldığı için chat'tekilerin şansını deniyorum artık. yüz on iki tane açtım az önce, hiçbir şey çıkmadı. <laughs> Baby, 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 baby. Efendim Kaho'nun altı x'i. <laughs> Vallahi çok üzüldüm ya, hiçbir şey vermedi. Goncalar için teşekkür ederim Kaho'nun kolu. Ee, beşinci seviye yükselmişsin. <laughs> Bir haftası gitmemiz lazım. Şimdi Merve'nin şansını açayım o zaman. Merve biriktiriyormuş. En güzeli. Bu da Merve'nin şansını. <laughs> Merve bu ne? <laughs> İnşallah çıkar Merve şansına. Çok kötü gidiyoruz abi. Şöyle bir şeyler giysem. Bak ben doktor oldum şu an. Ayakkabımızı da giyelim. Doktor ayakkabısı yok mu? Üf. Yani ayakkabı olmasa olmazdı. Doktor Kaho. <laughs> Doçent Doktor Kaho. Kaho'nun kolu için açıyorum o zaman bu sefer de. Şunu reddedelim. Abi yüz on iki tane sandık nasıl çöp oldu ya?
Bak bak!
Tanıyorum t- Şahin, sen Show Şahin değil misin? So Şahin. Kaho'nun kolu bu ne? <laughs> Abi hiçbir şey vermedi. Kafası çıktı. Keşke başı çıksaydı. <laughs> Benim papatyam için açıyorum o zaman bunu. Bir set değiştirelim şöyle. Şaşırtalım oyunu.
Burayı terk et.
Bu ne? <laughs> Açacağım şimdi senin kedi için. Son altı. Bu da Arda'nın kedisi için şansına diyorum artık. Abi üzüldüm ya gerçekten. yüz on iki tane sandık ya. Çöpe gitti resmen.
Да ты милашка просто, особенно в пижаме. Яу-яу, прочекал я все фотки. Мне нравится твоя улыбка, на тебе крутые шмотки. Яу-яу, тебе в директ я написал. Мы познакомились с тобой, да я прям куш сорвал. Болтали мы с тобой всю ночь до самого утра. Мне показалось, что так теперь будет всегда. Чё смотришь? Baby, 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 you so sexy, I want you. Baby, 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 I'm so far away from you. Baby, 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 baby,
Çok şanssızız. Aşırı şanssızız yani.
baby, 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 I'm so alone without you.
Allah'tan bu çıktı yani.
You, all my dreams today came true. I'm so alone, alone, without you,
Bu da Nurlan için olsun o zaman.
without you.
Şansına.
All my dreams today came true. Away from you. You so sexy, I want you. I'm so alone.
Abi abdest mi almadık?
Позову тебя на танцы, будем вместе обниматься, пить, смеяться, улыбаться.
Ne yaptık? Ben abdestliyim. <laughs>
Нам сейчас нельзя стесняться. Я на баре пью текилу, ты водичку заказала. И одежду с тебя скинуть, просто мысль пробежала. Не пугайся, не волнуйся, все вокруг мои друзья. Оглянись и полюбуйся, все в восторге от тебя. Не пугайся, не волнуйся, все вокруг мои друзья. Оглянись и полюбуйся, все в восторге от тебя.
Gerçekten çok kötü ya. İnanılmaz kötü.
Яй-яй, я так серьезен, я не вру. А для тебя все это похоже на игру. Яй-яй, и я надеюсь на взаимность, но походу поплатился за свою наивность.
Bunu da kendim için açıyorum abi. Ne diyeyim?
Яй-яй, мы все же встретились с тобой. И я заметил, как хорошо тебе.
Şansımız aşırı kötü.
Танцевали мы с тобой всю ночь до самого утра, но ты исчезла.
Bayağı oluyor ya.
Съебала, сука, блядь. Baby, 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 you so sexy, I want you.
Tabii ki gösteririm.
Baby, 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 I'm so far away from you. Baby, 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 all my dreams today came true. Baby, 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 I'm so alone without you.
Abi ne bu ya? Gözün... Ya bu- bunu ben ne yapayım ki abi?
All my dreams today came true.
Bunun oyunda var olması çok saçma şunun ya.
Without you.
İyiyim İbrahim, seni sormalı. Senden ne haber? Bu da İbrahim'in şansına olsun o zaman. Madem çete yeni geldi.
I'm so far away from you. You so sexy, I want you.
Bu M dördü çıkaralı bir iki üç ay oluyor. Envanterimi de gösteririm birazdan. Abi ya önümüz kış ya hani, o yüzden mont falan veriyor üşümesin diye. Baksana abi, bu da eğleniyor ne güzel. Keyfi yerinde. <laughs> Ya son iki tane kaldı zaten. Deneyeyim şansımı. Son ikiyi de açayım bakalım ne çıkacak. Şaşırt be bizi. Şaşırt bir kere. Çünkü YouTube atacağım için telifli müziğe girmesin. Sonuncuyu da açıyorum arkadaşlar. Artık şansımıza. Ya ben bunu ne yapayım? Gözünü seveyim ya. Bomba çıktı evet.
Яу-яу, нашел твой профиль в инстаграме. Да ты милашка, пижаме.
Ya şundan üç de, yani üç defa verdi ya.
Яу-яу.
Evet arkadaşlar, toplamda on dört K U C değerinde kasa açılımı yaptım. İstediğim hiçbir şeye oyun vermedi. Sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Buraya kadar izleyen Kaho ailesi varsa yorumlarda kendilerini belli etsinler. Sizleri seviyorum. Bu kasa açılımını sizinle paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olarak bana destek olmuş olursunuz. Abone olmak bedava arkadaşlar. Bu arada canlı yayınlara başladım. Ee, bu videonun altına linkini koyarım. Gelirseniz ve takip ederseniz çok memnun ol-, olurum. Sizleri seviyorum. Bir sonraki gameplay videosunda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.